Benim ortaya koyduğum bir düşünce var, bir matematik var. 40 milyar dolar satılmadan bu iş olmaz şeklinde ve bu lafımın da arkasındayım. Son düşüşten sonra Cumhurbaşkanımız açıkladı. 25 milyar TL dövize endeksli vadeli mevduatlara yatırıldı dedi.
Yatırıldı dedi, evet.
Şimdi ben soru soruyorum. Bu iş 1 milyar 2 milyar dolarla milletin koşup dövizciye satmasıyla oluyorduysa ya 10-12 liraya kadar düşürdün. O 2 milyar dolarla da 10 liraya 9 liraya düşürseydin abi. Demek ki bu 1-2 milyar dolarla olan bir şeyse gidip düşürseydin.
Ha.
Ki aksine biz vadeli döviz mevduatlarının arttığını da gözlemliyoruz. Bir yazılı başvuruda bulunduk ve Diyanet bize hala cevap vermedi. Bugün de ben başvurunun üzerinden bir hafta kadar süre geçince genel merkezdeki arkadaşlara rica ettim. Dedim ya Diyanet'e bir uğrayın, gidin. Bizim cevabımız ne oldu? Bunu bize bir söyleyin şeklinde bir talepte bulunduk. Arkadaşlar da gittiler. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki arkadaşlar üzerinde çalışıyoruz, şu anda araştırmalar yapıyoruz diye bir cevap verdiler. Dedim herhalde vahiy bekleniyor. Yani <laughs> bu haram mı helal mi? Bu kadar basit bir soru. Tabii ben bunun olabileceğini düşündüğüm için de üçüncü bir şahıs üzerinden E-Devlet üzerinden Diyanet'in bir şeyi var, bölümü, portalı var.
Portalında.
Portala bir soru yönelttik. Aynı bizim sorduğumuz sorunun metin halinde sorduk. Diyanet'ten bir cevap geldi. Ben onu çıkardım, getirdim. Diyanet şöyle söylemiş. Kurulumuzun faizle ilgili kararları ve duruşu bellidir. Faizli mevduat hesaplarına yatırım yapmak ve vadeli döviz satışında bulunmak kurulumuzca caiz görülmemektedir.
Hmm.
Ancak demişler, ancak
Ha. Anayasa.
Ancak,
hani o şey
<laughs> Türkiye Cumhuriyeti
ancak,
vardır ya, <laughs> şey var,
12 Eylül Anayasası gibi. Şimdi bir ancak dediysek
ancak.
o amadan önceki her şey hepsi aslında hikayedir gibi.
fazla. <laughs> Evet. <laughs>
Ancak içerisinde faiz unsuru bulunmayan herhangi bir uygulamaya devletin kendiliğinden belli oranlarda yaptığı mali katkı alınabilir demiş. Ben bunu şimdi okuyunca düşün ne demek istiyordum?
Hmm.
Yani ne anlaşılıyor buradan? Şöyle bir sonuç çıkardım. Aslında anlatılan şu. Bu mevduata para yatırdığımız zaman döviz yükselmez de faiz alırsak bu haramdır diyor.
Evet.
Ama diyor döviz yükselir de faiz yerine aradaki farkı alırsak helaldir diyor. Yani vatandaşa diyor ki Diyanet, kumar oynayacaksın. Şimdi ikinci soruyu ben buradan sizin vesilenizle soruyorum Diyanet'e. Kumar helal midir? İkinci soru da bu.
<laughs>
<laughs> Yani sen bu vadeli mevduat üzerinden insanları kumara sevk ediyorsun. Çünkü sonucu belli olmayan bir şey.
Evet.
O zaman kumar helal mi? Ekonomi bu değil. Ekonomi senin gözündeki ışıltı değil. Ekonomi senin mutluluğun değil. O senin psikolojik durumun. Ha, ekonomi nedir dersek?
Ekonomi temelde güven esasına dayalı bir yönetim biçimidir. Ekonomi yönetmek böyledir. Güven esası. Ve bugün ülkedeki, bakın bu vadeli mevduat, hani sorunuzdan ben biraz daha açıyorum da orayı.
Evet.
Çünkü bunu da sormuş oldunuz.
Buyurun lütfen.
Bu nereye kadar gidecek? Ne sonuç verecek? Hiçbir sonuç alamayacak. Neden alamayacak? Bugün ülkedeki insanlar, mesela bizim resmi faizimiz, politika faizimiz ne kadar? %14. Ya buraya yabancı veya yerli yatırımcının para getirmemesinin sebebi faizin düşük olması değil ki. Ne bu? Ya bu güven olmadığı sürece sana hiç kimse ne para getirecek, ne sana bir yatırım yapacak, yapmayacak. Niye yapmayacak? Çünkü adam sana güvenmeyecek. %14 faiz çok yüksek bir faiz. Çok yüksek. Dünyada olmayan bir faiz. Niye para?
Ya Arjantin dışında bu faizleri ödeyen birkaç ülke var.
Evet ya, dünyada toplasak 3 tane 5 tane ülke bulabiliriz.
Türkiye var bir de.
O zaman bütün paranın bu ülkelere akması lazım. Ama siz faiz %14 değil 24 yapın, 34 yapın. Bugünkü mantıkla hiçbir yere varamayacaksınız. Yarın 24 de az olacak. Milli ekonomi modeli Profesör Doktor Haydar Baş'ın şahsi ismine tescili alınmış bir modeldir. Tescil belgesi bizde vardır.
Evet.
Ve bu çok ilginç de bir hikayesi vardır. Babam diyor ki, ben olayın içindeyim çünkü. Bunu diyor tescil ettirelim. Ya kendi kendime diyorum ki ya ne tescil, ne alaka, işte kitap ortada. Yazdın yani, bunun ötesi mi var? Bugün anlıyorum ki hakikaten öngörü. Yani babam çok öngörülü bir insandı. Burada da <laughs> tekrar ortaya çıkmış oldu.
Ortaya çıkmış oldu.
İsmine tescilli bir modeldir. Sayın İzzet Ulvi Yönter çok kibarca ve nezaketini koruyarak zaten Emre Bey'le bu konuyu görüşmüş oldular.
Evet.
Ama kendisinin Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki görevi Ar-Ge'den sorumlu genel başkan yardımcısıymış. Bunu öğrendiğimde daha da ben üzüldüm. Yani Ar-Ge ne demek? Araştırma ve geliştirme.
Ama geliştirme.
Siz nasıl bir Ar-Ge'siniz ki 2005'ten beri olan, 2005'ten beri Bağımsız Türkiye Partisi'nin parti programında yazan.
Evet.
Parti programımızı açın, orada yazar Milli Ekonomi Modeli. Tane tane. Yazan bir şeyden haberimiz yok diyebiliyorsunuz. Bu olmaz. Yani Ar-Ge'yi güçlendirmelerini ben de tavsiye ediyorum. Çünkü Ar-Ge önemlidir. Yani ülkece de çok eksiklerimizden biri.
Evet.
Ar-Ge'yi iyi yapabilsek, dünyada neler olduğunu bilsek aslında çok daha hızlı gelişebiliriz. Buradaki en temel, en önemli şey Suriyeliler konusunda ilk olarak adım Esad'la oturup görüşülecek. Öncelikli adım bu. Öncelikli bunların ne yapılacağı konusu değil. Öncelikli mesele Suriyeli hukukun geliştirilmesi. Bu Doğu Akdeniz için de önemlidir. Bu içerideki göçmenler için de önemlidir. Bu bizim dış politikadaki bütün adımlarımız için önemli bir konudur. Bir inat uğruna Türkiye'nin bütün dış politikası yok edildi. 10 seneden beri. Esad'la oturup görüşeceğiz. Bence burada Sayın Cumhurbaşkanı'yla İçişleri Bakanı ve Sayın Devlet Bahçeli'nin düşünceleri aynı değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bence burada belediyeye bir operasyon istemiyor. Yani bu İçişleri Bakanımızın bana sorarsanız Cumhurbaşkanımızı ittiği bir olumsuz yer. Orada bir problem var bence. Yani benim orada anladığım bu İBB cephesindeki sorun değil. Ben bu meseleyi görünce Cumhur İttifakı cephesinde bir sorun algılıyorum.
Yani Sayın Ekrem İmamoğlu'na kurulan kumpasın daha büyüğü belki içeride kurulan bir kumpas söz konusu olabilir.
Evet, bence mesele bu. Yoksa orada Cumhurbaşkanı'nın isteyeceği bir şey değil bu.